Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. KAARİ'A, nedir KAARİ'A? Sana o Kari'a'yı bildiren nedir? İnsanların her yana dağılmış pervaneler gibi olacakları gün ve dağların etrafa saçılmış renkli yünler gibi olacakları gün. İşte kimin tartıları ağır basarsa artık o hoşnut olunan bir hayat içindedir. Kimin tartıları hafif kalırsa artık onun da anası son durağı Haviye'dir. Uçurum. Onun ne olduğunu, mahiyetini sana bildiren nedir? O kızgın bir ateştir.